Hoşça kalın. Ben gidiyorum.
Hey, nasıl yani? Nereye gidiyorsun?
Artık Barnala'ya döneyim dedim.
Barnala? Ama niye? Dinle, daha yeni gelmiştin. En azından bizimle birkaç gün daha kalsaydın.
Parineeti'ye içimden geçenleri açık açık söyledim. Artık ben geri dönmek istiyorum. <laughs> Bir dahaki gelişimde hepinizle uzun uzun konuşurum. Ama daha fazla kalamayacağım.
Tamam, sen bilirsin. İstiyorsan git. Seni burada zorla tutamayız tabii.
Tamam.
Ama mutlaka tekrar gel.
Tamam, gelirim.
Pari kızım, sana dün gösterdiğim kolyeyi gidip getirir misin? Yerini sen biliyorsun. Hadi.
Tamam.
Bu kolye sayesinde bu evdeki haklarımı kazandım. Kayınvalideme büyüklerinin verdiği kolye artık benim. Pari, keşke sen de anlasan. Kimse kimsenin hakkını zorla alamaz. Bu evin gerçek gelininin ben olduğumu herkes kabul etti.
Neeti'yi sonunda kabul ettiler. Ama Pari neden hala bu evde? Yılan gibi bekleyip kuyumuzu kazıyor işte. Evet, artık vakti geldi. Pari'yi bu evden temelli göndermek zorundayım.
Teyze, neyin var? Sen otur, su getireyim sana. Hadi.
Sen iyi misin Gurpreet?
Tamam, iyiyim. Kızım torunlarını doğuracak ama kolyeyi Neeti'ye veriyor. Rajeev'in ilk eşi Parineeti'ti ama o Neeti'yi gelin görüyor. Bu çok büyük bir haksızlık.
O kolyeyi sadece Pari hak ediyor. Gurinder ona karşı niye bu kadar insafsız? Ama ne kadar istesem de bu işe karışamam. Pari, lütfen beni affet. Benim evimde sana neler yapıyorlar ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi otursana.
Yok yok, hayır, ben iyiyim. <laughs>
Aa, kolye odada değil, başka bir yere mi koydun?
Nasıl değil? Kızım, başka bir yere koymadım. Kolye yerinde.
Hayır, bütün dolaba baktım ama yerinde değildi.
Kızım nasıl yerinde olmaz? Oraya koymuştum. Hatta dün annen senin yerine oradan alıp getirmişti ya. Hatırladın mı?
Ha, evet doğru. Kızımdan istemiştin ama onu yerine ben aldım.
Evet. Şimdi hatırladın mı kızım? Kesin oradadır. Kuş olup da uçmadı ya bu kolye. Git iyice bak bakalım kızım. Oralarda bir yerdedir. Biraz ararsan bulursun. Hadi.
Zaten bütün dolaba baktım ama kolye orada değil.
Bu nasıl olur kızım? Ben oraya koymuştum. Nasıl birden kaybolsun?
Bilmiyorum.
İşte şimdi harekete geçme zamanı. <coughs> Ben su içip geleyim.
Nereye gider?
<coughs> Affedersin, çok özür dilerim. Bu aradığın kolyenin kutusu değil mi? Baksana.
Ne?
Aynı kutu işte, içinde ne var baksana.
Bu kolye benim çantama nasıl girmiş? Ha.
Bu o kolye. Bunu Neeti'ye verecektim. Bu kolye kaybolmasın diye kuyumcuyu eve çağırdım. Gurpreet, işte bu kolye. Dün gece sana gösterdiğim.
Yani sen ne kastediyorsun?
Gurpreet, bir şey soracağım. Niye acele ediyordun söyle.
Yani ne diyorsunuz?
Bir şey demedim. Sadece sana bir şey sordum. Evden gitmek için niye acele ediyordun?
Demek istediğin, yani ben onu bilerek mi aldım?
Aman tanrım, üstüme iyilik sağlık. Kimseye böyle ağır bir suçlama yapmam. Kolyeyi çaldığını ima bile etmedim ama bir şey merak ediyorum. Yani niye bu kadar aceleyle gitmek istedin?
Ha, yani ben hamile misin ve bunu benden saklıyor musun?
Bu çocuk Rajeev'le Neeti'nin. Anne, sana tüm kalbimle yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen Neeti'ye bundan söz etme ne olur. O Rajeev'in Sancı olduğunu bilmiyor anne. Onunla evli olduğumdan haberi bile yoktu. Bu gerçeği ona söyleyip kalbini kıymaya ne gerek var, söyler misin anne?
Gurpreet, söylesene. Yani Barnala'da ne işin çıktı da alelacele gidiyorsun? Söyle hadi. Gurpreet, niye susuyorsun? Konuşsana.
Bir saniye, bir saniye. Bunlar nasıl sorular? Size ne oluyor? Ne kastediyorsunuz?
Her şey açık, susuyor, bir şey söylemiyor. Bunun tek bir anlamı vardır. Suçlular susar.
Büyükanne, sen ne diyorsun?
Bak Pari, ben ona hırsız demedim. Sadece niye susuyor diyorum.
Yani sen bana ne?
Dur. O yanlış bir şey söylemedi.
Gurinder.
Ama siz ne kastediyorsunuz?
Gurpreet, biz bir şey kastetmiyoruz.
Anne.
Sadece gözümle gördüğümü söylüyorum.
Ama Gurinder, ben bunu asla almam.
Dur tahmin edeyim. Bu kolyeyi sen almadın. Hatta çantana kimin koyduğunu bilmiyorsun. Kolyenin ayakları yok. Yani kendi başına yürüyüp tıpış tıpış çantana girmedi ya. Biri onu çantana koymuş olmalı değil mi? Ama kolyeyi herkes bilmiyordu. Bir sen biliyordun, bir Pari biliyordu, bir de Gurinder biliyordu. Gurinder yapmış olamaz. Bunu niye yapsın o zaman kolye çantana nasıl girdi?
İşte gördün mü Parineetii? Kendi kulağınla duydun. Bu evde itibarım bu kadar. Hem de sadece seni değil, anneni de suçladılar. Sen kayınvalidene sürekli hizmet et. Onun için kendi mutluluğunu feda et ama o anneni hırsızlıkla suçlasın.
Aa, hayır anne. Bu doğru olamaz. Kesin, kesin bir yanlış anlaşılma var. Büyükanne söyle. Az önce neyi kastettin? Hiç düşünmeden annemi nasıl suçladın? Benim annem böyle bir şey yapmaz. Hem buna niye yapsın? Tanrı'ya şükür her şeyimiz var bizim. Barnala'da kendi evimiz var. Niye böyle bir şey yapsın?
Doğru diyor. Pari çok doğru söylüyor nine. Barnala'da hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Her şeyleri var yani kolyeyi niye çalsın ki ha?
Kızım, öyle bir şey değil. İnsanların her şeyi olsa da hırsızlık yaparlar. İhtiyaçtan değil. İnsan her zaman ihtiyaçtan hırsızlık yapmaz. Bazen karşısındakini üzmek için de hırsızlık yapar. Anladın mı?
Hayır asla. Bu doğru değil. Benim annem asla hırsızlığa tenezzül etmez. Siz ne diyorsunuz böyle?
Pari çok doğru söylüyor. Gurpreet asla böyle bir şey yapmaz. Ortada kesin büyük bir yanlışlık var.
Abla, Ben de sana katılıyorum. Gurpreet bence de bunu asla yapmaz. Bu yüzden durumu anlamaya çalışıyoruz. Bunu niye yaptın? Sana o kadar çok güvenmiştim ki, o kadar çok güvendim ki sana bu kolyeyi kendim gösterdim. Ama şimdi anladım ki aslında niyetin çok kötüymüş.
Gurpreet, sen bunu neden yaptın? Köyde hiçbir eksiğin yok. Yani orada her şeyin var. O zaman bunu ne diye yaptın?
Sukhvinder.
Bak Gurpreet, Neeti kızın sayılır. Kayınvalidesi aile yadigarını verince buna en çok senin sevinmen gerekir.
Niti'ye kolyeyi böyle veremem, değil mi?
Bak bir şey soracağım. Gurinder sana kolyeyi gösterip Niti'ye vereceğini söylediğinde sen buna sevindin mi acaba?
Sen neler diyorsun anne? Sen de biliyorsun ki Pari ile beni birbirimizden ayırmaz. Bana hep kızı gibi davrandı. Buna niye sevinmesin ki? Teyze söylesene, kolyeyi bana vermesine sevindin mi sevinmedin mi?
Neeti kızım, bütün bunları unut. Benim en baştaki sorum hepsinden önemli. Bu kolye bu çantaya nasıl girdi?
Benim yüzümden, sırf benim yüzümden annem böyle bir sorun yaşıyor şimdi. Eğer beni düşünmeseydi teker teker bütün bu iftiralara cevap verebilirdi. Ama bu büyük suçlamalara rağmen benim için susuyor şu an. Tanrım lütfen bir şey yap. Annemi bu durumdan hemen kurtar.
Eskiler ne der? Suskunluğun ardında sırlar vardır. Peki, senin suskunluğun neden? Hadi söyle. Kolye çantana nasıl girdi? Hadi söyle. Anne kız kendinizi doğruluk timsali olarak mı görüyorsunuz? Herkese doğruyu yanlış öğretmek sizin göreviniz, öyle mi? Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Pari Sancu'yu defalarca kurtardı. Ama şimdi de seni kurtarsın da göreyim bakalım. Sen ve kızın bundan böyle bu şehirde bile barınamazsınız.
Az önce annemin lafını ben kestim. O yüzden bu suçlamalara karşı annemi savunmak artık benim görevim. Yeter artık. Bu kadarı fazla. Herkes annem hakkında dikkatli konuşsun lütfen. Benim anneme güvenim tam. O böyle bir şey yapmaz. Hem bunu ne diye yapsın anlamıyor musunuz?
Ben de çok şaşkınım Pari. Gurprit'ten beklemezdim ama kolye çantasından çıktı.
Bu kolye çantama nasıl girdi hiç bilmiyorum. Onu ben çalmadım, inanın bana.
Eğer onu sen almadıysan peki nasıl oldu da bu kolye çantandan çıktı söyler misin? Bak, gücendirmek istemiyorum ama bunu sormamız çok normal. Çünkü hepimiz bunu çok merak ediyoruz.
Ben bir şey bilmiyorum. Tek bildiğim bu kolyeyi ben çalmadım.
Biliyorum anneciğim, inanıyorum.
Ama ben biliyorum. Böyle bir hastalık var. Hırsız ne yaptığını bilmiyor. Hırsızlık yaptığının farkına varmıyor. Yani Gurpreet, bence sen de öylesin. Bilmeden çaldın.
Hayır.
Bana bak, büyüğüm olduğun için sana saygım var. Ben hiçbir şey çalmadım ve hasta falan da değilim.
<laughs> Anne, teyze, teyze. Sen anneme güvenirsin. O senin arkadaşın. Siz arkadaş değil misiniz?
Bak Pari, güvenden bahsediyorsan benim annemle ilgili en ufak bir şüphem yok. Ama eğer konumuz arkadaşlıksa o zaman güvenmem. Çünkü arkadaşlar ihanet eder. Anneler etmez.
Neeti? Sen ne diyorsun? Annemle senin annen tıpkı bizim kadar yakın arkadaşlar. Bütün Barnala onlara örnek gösterir. Bunu biliyorsun.
Birçok arkadaş düşman olur Pari. Ve herkes annene basit bir soru soruyor işte. Kolye çantasına nasıl girdi ve niye buradan aceleyle gidiyor? Niye gerçeği söylemiyor?
Neeti, sen de...
Alo.
Alo, ben Sancu Bacva, beni aramışsınız.
Evet, sizi karakola çağıracaktım. Sizin dosyanız çözüldü. Ama sizin şikayet kaydınız yokmuş. O yüzden lütfen gelip prosedürleri tamamlayın. Yoksa dosyayı kapatamayız. Hem elimizde kayıtlar da yok.
Aslında şu an şehir dışına çıkmaya hazırlanıyordum. Döner dönmez karakola uğrarım, olur mu?
Lütfen gitmeden uğrayın.
Lütfen beni biraz anlayın. Çok önemli bir işim var.
Buraya gelmeniz her şeyden önemli. Emniyet müdürünün yolu buraya düşerse ve yazılı bir şey göremezse sonu bizim için kötü olur. Ona cevap veremeyiz.
Bakın efendim, eğer mümkünse biraz idare edin.
Bunun hiç imkanı yok. Siz hemen buraya gelin. Siz hiç merak etmeyin. Ben belgeleri hazırlarım. Siz sadece imzalayacaksınız. Sizin imzanız olmadan bir şey yapamayız.
Tamam peki, geliyorum. Lütfen evraklar hazır olsun. İmzalayıp hemen gideceğim.
Tamam, sağ olun.
Siz de sağ olun. Baksana, 55. mahalledeki karakola gidelim.
Buraya niye geldiniz? Sizi kim çağırdı? Bize niye geldiniz? Yoksa Sancu'nun kaçırılması için mi geldiniz?
Hayır. Az önce biri bize bir ihbarda bulundu. Bu evden değerli bir kolye çalınmış. Biz de hemen geldik.
Teşekkürler komiser bey. Kolyenin çalındığını düşünüp sizi aramıştım. Neyse ki kolyeyi çalınmadan yakalamayı başardık. Sizi bu yüzden aramıştım. Siz de bilirsiniz. Antika eşyalar pahalıdır. Bunu bildiğimiz için kolye çalınmasın diye kuyumcuyu bile eve çağırmıştık. Ama yine de çalınıyordu.
Büyükanne, polisi mi aradın? Yani bu aile meselemiz. Polisi niye çağırıyorsun? Bunun hırsızlık olduğunu nereden çıkardın? Ortada bir yanlış anlama var.
Konuşma Pami. Ne sanıyorsun? Bu saçları değirmende mi ağarttım? Pari telaşla buraya gelip kolye yok oldu deyince işi çözdüm. Kolye durup dururken kaybolamaz. O yüzden hırsızlık dedim. Ama ben de şaşkınım çünkü Gurpreet'ten beklemezdim. Nasıl böyle bir şey yapabildin?
İçinizden hanginiz Gurpreet?
Aa, işte Gurpreet.
Yani kolyeyi o mu çaldı?
Hayır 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 ben.
Emin misiniz?
Evet komiser bey, onlara sorun. Kolye çantasındaydı. İşte bakın, işte çanta burada. Bakın. Hadi.
Doğru değil.
Bakın, kolye içindeydi.
Komiser, ben bir şey bilmiyorum. Bu kolye çantama nasıl girdi hiç bilmiyorum. Onu ben çalmadım, inanın bana.
Evet.
Ne söyleyecekseniz hakim önünde söylersiniz. Şimdi sizi tutukluyorum.
Durmayın. Hadi tutuklayın.
Hayır, hayır.
Lütfen bize bunu yapmayın. Annem yanlış bir şey yapmadı. Bu aklından bile geçmez. Gerçekten de. Sizce o bir şey çalabilir mi? Hayır, o öyle bir şey yapmaz. Hem zaten bizim köyümüzde her şeyimiz var. Tanrı'ya şükürler olsun. Hiçbir şeyimiz eksik değil. Buna ihtiyacımız yok. Kesin bir yanlış anlaşılma var, bir yanlışlık var. Ama annem bir şey yapmadı. Lütfen tutuklamayın onu. Lütfen böyle bir şey yapmayın.
Ama bütün deliller aleyhimde. O yüzden ben bir şey yapamam.
Lütfen.
Ne söyleyecekseniz mahkemede söyleyin. Şimdi annenizi tutuklamam gerekiyor.
Hayır, hayır.
Komiser bey, komiser bey, bakın lütfen bana inanın. Ben hiçbir şey çalmadım ben.
Evet komiser bey, lütfen. Bu bizim aile meselemiz. Bunu kendimiz çözeriz ve Gurpreet'e güvenimiz tam. O böyle bir şey yapmaz. Kesin bir yanlış anlama olmuş. Sizden özür dilerim. Lütfen şimdi gidin.
Teyzem doğru söylüyor. Lütfen bırakın. Hırsızlık yapmamış birini niye tutuklayacaksınız?
Evet.
Ya siz de söylesenize. Hepiniz annemi gayet iyi tanıyorsunuz. Lütfen, lütfen bir şey yapın. Annemi tutuklanmaktan kurtarın ne olur.
Pari, ben ne diyeyim ki? Ne diyebilirim? Gurpreet'ten böyle bir şeyi ben de beklemezdim. Biliyorsun ona çok güveniyordum. O yüzden kolyeyi gösterdim. Ama ne yazık ki benim güvenimi kırdı.
Güvenini mi kırdım? Asıl siz benim güvenimi kırdınız. Bunun farkında değil misiniz?
Komiser bey, lütfen onu tutuklamayın. Onu çocukluğumdan beri tanıyorum. Asla hırsızlık yapmaz. Kefilim. Onu tutuklamayın.
Bu kız niye bu kadar akılsız? Akılsızlığıyla bütün planımı bozacak. Bir şey yapmalıyım. Ah.
Komiser bey.
Ah. Neeti, Neeti, benim başım dönüyor.
Nine, sen iyi misin?
Ah, beni götürür müsün?
Tamam. Tamam, tamam, dikkat et. Tamam.
Tanrım. Ah, ah, Tanrım.
Komiser bey, annemi tutuklayamazsınız. Ben buna izin vermem.
Bakın, işimi yapmama engel olamazsınız.
Size yalvarıyorum hatta. Ayağınıza kapanırım.
Parinit.
Lütfen annemi tutuklamayın. O bir şey yapmadı. Niye anlamıyorsunuz?
Lütfen bırakın işimi yapayım. Yoksa polise mukavemet göstermek suçundan sizi de tutuklayacağım, anlaşıldı mı?
Ama bakın annem böyle bir...
Parinit. Parinit. Kızım sakin ol lütfen, sakin ol. Artık konuşma sakın. Bırak tutuklasınlar.
Anneciğim.
Dinle. Hiçbir şey olmaz kızım, ben amcanı ararım. O beni çıkarır. Zor zamanında yakınların yanında olur. En azından yanında dururlar.
Dinle kızım. Beni dinle. Sen karakola gelmeye kalkma sakın. Yakında anne olacaksın. Senin için de bebeğin için de bu iyi olmaz canım.
Anne ne diyorsun? Böyle olmaz. Hayır.
Hiçbir şey olmaz kızım. Sen sakin ol.
Hayır olmaz.
Hanımefendi doğru söylüyordu. Bazen yanlış yollarda doğru yere çıkabiliyor.
Anne.
Hadi komiser bey gidelim.
Anne sen ne yapıyorsun? Olmaz.
Sus.
Hayır anne lütfen gitme. Hayır. Annemi tutuklamayın. Lütfen, o bir şey yapmadı. Annem bir şey yapmadı. Anne lütfen. Anne gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.